Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni oyun videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Buğra. Evet arkadaşlar, bugün Kelebek Nehir'le konuşuyoruz. Şimdi hemen size onu göstereceğim. Şöyle görüntülü arasaydık görürdünüz. Nehir bir konuş.
Alo.
Bakın arkadaşlar, işte Kelebek Nehir. Şu an arkadaşlar bundan ses çıkıyor. Nehir, abone olup like atsınlar mı?
Efendim. Efendim?
Abone olup like atsınlar mı?
Atsınlar.
Bakın arkadaşlar, Kelebek Nehir'de duydunuz. Atsınlar dedi. Arkadaşlar onun kanalına da
Buraya da 50.000 like gelsin.
gelemez o kadar da kanalımıza o kadar kişi bakmıyor. Benim kanalıma kaç kişi bakmış biliyor musun?
Kaç kişi bakmış?
668.
Benimkine de 90 kişi bakmış.
Karakter değil ya. Yok.
Hayır.
90 kişi bakmış.
Şu anda Nehir o yüzlere çıktı. Arkadaşlar Kelebek Nehir'de abone olup like atmayı unutmayın.
Ha bak, kendi kanalında 4 video eklendi şu an. Tam tamına. Bak 4.
Arkadaşlar bu arada Nehir'in bir sürü kanalı var.
Ha 3 3.
Nehir bir videoyu durduruyorum.
Videolarımın adlarını söylüyorum. Birincisi Kelebek Nehir, ikincisi de Ece'nin Dünya kanalı.
Evet arkadaşlar, duymadıysanız zaten ben size gösteririm. Şimdi arkadaşlar videoyu durduruyorum. Arkadaşlar şimdi konuşmamızı kapatmak üzereyiz. Aslında arkadaşlar konuşmayı kapatmayacağız da ben videoyu bitireceğim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bu
Kendinize iyi